Evet, bu sorumuzda arkadaşlar Nesimi'yi tam orta noktaya koyalım. Tren arkasında, önünde de bir tren var. Her arkasından gelen trenin hızına VT diyelim. Nesimi'nin hızına da VN diyelim. Nesim bu yönde hareket ediyor. Tren bu yönde ve bu yönde gelecektir. Arkasından hareket eden tren için şöyle bir şey yapalım. Trenlerin hızları birbirine eşittir. Trenin hızından Nesimi'nin hızını çıkartırsak, çünkü bir saatte bir dakikada tren eksi Nesimi'nin hızı kadar bir dakikada aradaki mesafeyi trenin hızı eksi Nesimi'nin hızı kadar kapatacaktır. O zaman VT eksi VN aralarındaki mesafe x olsun. 20 dakikada bir bunlar karşılaşıyormuş. Tren Nesimi'ye yetişiyormuş. Karşıdan geldiği zaman da trenin hızıyla Nesimi'nin hızını toplayalım. Yine yol x olsun, 5 dakikada bir karşılaşıyor. Bu şekilde şöyle bir eşitlik elde ediyoruz. VT'ye 5V, VN'ye de 3V diyecek olursak. Şimdi bu şekilde harekete başlayarak yorumları yapmaya çalışalım. VT'ye 5V, VN'ye de 3V diyecek olursak burası 2V olacak. 2V dediğimiz değer x bölü 20'ye eşit. Yani x dediğimiz değer de 40V'ye eşittir diyeceğiz. Evet, bu şekilde baktığımız zaman arkadaşlar, örneğin tren ve Nesimi olarak baktığımız zaman arasındaki mesafe x. Yani x trende belli bir zaman sonra, yani A dakikada bir hareket ettiğini düşünelim. Bu trenden sonra A dakika sonra bir tren daha hareket edecektir. Nesimi de buna göre hareket edecektir. Bu şekilde yorumlayalım. Şimdi bu yorumumuzu da şuraya koyduğumuz zaman hızımız, trenin hızı ve tren dediğimiz ifadenin hızı 5V. Alacağı yol x kadar yoldur. X de 40V'dir. Zamanı da A dakikadır diyelim. Evet, A dakikada bir yola çıktığına göre A dakika diyelim. Buradan A'yı bulmaya çalışacağız. A'nın değerinin 8 olduğunu buluruz. Yani 8 dakikada bir trenler hareket etmektedir. Bunu söyleyebiliriz. Cevap da C şıkkıdır.